Selamun Aleyküm. Değerli arkadaşlar, Reading Analiz Dersleri 6. bölüme hoş geldiniz. Bismillah, elhamdülillah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Let's get started. Haydi başlayalım. Değerli arkadaşlar, İngilizce bir cümleyi Türkçe'ye çevirirken şu hususlara dikkat ediyoruz. Birinci olarak cümlenin zamanına bakıyoruz. En çok karşımıza çıkan zamanlar simple present tense, simple past tense, present perfect tense, future tense ve continuous tense. İkinci olarak aktif pasiflik durumuna bakıyoruz. Üçüncü olarak cümlede relative clause, adjective clause var mı? Noun clause yani isim cümleciği var mı yok mu ona bakıyoruz. Dördüncü olarak cümlede modal var mı yok mu ona bakıyoruz. Beşinci olarak cümlede conjunction yani bağlaç var mı yok mu ona bakıyoruz. Bugünkü çevirisini yapacağımız ilk ayeti kerime Mülk suresi 2. ayet. Estaizu billah. Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amele ve huvel azizul gafur. Hanginizin davranışça daha iyi olduğunu denemek için ölümü ve hayatı yaratan odur. O güçlüdür, çok bağışlayıcıdır. Şimdi İngilizce çevirilerine bakalım. He is the one. Burada one'dan kastettiğini arkadaşlar who create death and life'la açıklıyor. He is the one who create death and life. Peki ölümü ve hayatı yaratan odur. Niçin yaratmış? In order to test. Yani bir test için. Peki o test nedir? Which of you, sizlerden, is best in deeds. En güzel davranışta bulunanları belirlemek için. İkinci çeviriye bakıyoruz. He, burada he, who ile açıklıyor. Create death and life. Ölümü ve hayatı yaratan. Peki ne için? Ölümü ve hayatı yaratan Allah ne için yaratmış? To test you. Bir test için. As to, bu teste gelince, as to gelince bu teste nasıl bir test? Which of you, sizlerden, is best in deed. En iyi davranışta bulunanları belirlemek için. Üçüncü çeviriye bakıyoruz. He who creates death and life. Yukarıdakiyle aynı arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu defa that'le açıklıyor ölümü ve hayatı niçin yarattığını Cenab-ı Hak. That he may try.
Bir deneme var burada, sizi deniyor diyor. Which of you is best indeed? Tekrar bir bütün olarak okursak, He is the one who created death and life in order to test which of you is best in deeds. Bugünkü reading analiz dersimizin ikinci ayet kerimesi Ankebut suresi 57. ayet. Estaizu billah. Küllü nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Her canlı ölümü tadacak ve sonunda dönüp huzurumuza geleceksiniz. Every soul, her nefis, will taste, tadacak, death, ölümü tadacak. Then, sonra, to us, bize, you will, siz, all, hepiniz, be returned, döndürüleceksiniz. İkinci tercüme aynı. Yalnız ikinci tarafta fark ettiyseniz bir devrik cümle yapısı var. Then to us will you be returned. Buradaki will bir şeyi vurgulamak için, yani mutlaka bize döndürüleceksiniz. Kesin olarak bize döndürüleceksiniz. Yoksa buradaki will ile başlayan ifade soru cümlesi değil. Üçüncü tercümeye bakalım. Every soul shall have a taste of death. Burada will yerine shall kullanmış. Bakın, have a taste of death demiş. İkinci kısımda in the end, sonunda, to us, bize, shall, ye, buradaki ye you anlamında, be brought back, bize döndürüleceksiniz. Bugün inceleyeceğimiz son ayet-i kerime Ankebut suresi 64. ayet. Oysa onların tek gerçek kabul ettikleri bu dünya hayatı hakikatte sadece bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur. Keşke bunu bilselerdi. Şimdi ayet-i kerimenin İngilizce tercümesine gelelim. This worldly life is, bu dünya hayatı, no more than, şundan daha fazlası değildir. Play and amusement. Bu dünya hayatı no more than play and amusement, oyun ve eğlenceden daha fazlası değildir. İkinci tercümeye baktığımız zaman arkadaşlar farklı olarak burada bakın diversion görüyoruz. Play yerine bunu almış. Yani bu dünya hayatı sadece oyun ve eğlence değildir. And indeed, ve gerçekte, the home of the hereafter, ahiret yurdu, ahiret evi, ahiret hayatı, that is the eternal life, if only they knew. That is the eternal life. Yani ebedi hayat ahiret hayatıdır. If only they knew.
Üçüncü tercümeye bakalım. What is the life of this world? Bu dünya hayatı nedir? But amusement and play. Oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir. But verily, ama doğrusu, the home in the hereafter, ahiret hayatı, that is life indeed. Gerçek hayat odur. If they but knew. Keşke bunu bilselerdi. Değerli arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı, huzurlu, sağlıklı gelecek güzel günler temenni ediyorum. Allah'a emanet olunuz.